Ramazan-ı Şerif'ten bugüne kadar tam da bu anlarda, iftar vaktinde vesaire zamanlarda sürekli olarak ellerimizi açar ve Cenab-ı Mevla'ya bir yakarışta bulunuruz. Kimi zaman öğrendiklerimizle, kimi zaman gönlümüze düştükleriyle aksettiririz. Hani söyleriz ya, Ya Rabbi sensin Allah, sanadır kulluğumuz, sendedir çaremiz, devamız sensin Ya Rabbi. Başkası yaratılmıştır, sen yaradansın, başkası acizdir, sen acziyetleri giderensin. Başkası noksandır, sen noksanları giderensin ve noksanlarımızı affedensin. Geldik huzuruna Ya Rabbi, tövbe kapına geldik. Tövbemiz bile tövbeye muhtaçken sana geldik Ya Rabbi. Affeyle bizleri diye niyazda bulunuruz. Ve en güzel kelimeleri, en güzel hallerimizi Cenab-ı Mevla'ya aksettirmenin telaşında oluruz. Kimi zaman da bir gönlü güzel Allah dostlarının ifadelerini alırız, gönlümüze nakşederiz ve onun naz makamıyla yine semavata ellerimizi kaldırırız. Ya Rabbi senin affedeceğin kulların çoktur ama beni affedecek mabut sensin Allah'ım, affeyle deriz. Yine bir başka ifadeyle Ya Rabbi huzuruna geldik, günahımla geldim, acziyetimle geldim, kederimle geldim, isyanımla geldim. Ama Ya Rabbi senin huzuruna geldim. Olur ki azaba düçar eylersen, cehennemine koyarsan şeytan sevinecektir Ya Rabbi, sevindirme Allah'ım diye niyazda bulunuruz. Gönlü güzellerden öğrendiğimiz gibi de eylesek, gönlümüzden geldiği gibi de eylesek, istisnasız olarak hepsinde bir kavrama teslim oluruz. Nedir o kavram? Cenab-ı Allah'ın sonsuz rahmeti, mağfireti ve merhametidir. Çünkü biz biliriz ki Cenab-ı Allah baha Allah'ı değildir. Yani zorlaştıran bir Allah değildir. Cenab-ı Allah bahane Allah'ıdır. Kolaylaştırır. Bizlerin kurtulması için vesileler yaratır. Bizleri affetmek için önümüze imkanlar sunar. Tıpkı an içerisinde gerçekleştirmiş olduğumuz Ramazan iklimi gibi. Cenab-ı Allah bu kıymetli kavramları en has bir şekilde değerlendirebilmeyi nasip müyesser eylesin. Cenab-ı Allah bu dünyada da ahirette de Rabbimiz Azze ve Celle'nin merhametine, mağfiretine ve rahmetine düçar olan kullarından eylesin sizleri de bizleri de inşallah. Ve konu merhamet, rahmet ve mağfiretten bahsetmişken zannediyorum ki zikredilmesi gereken ve anlatılması gereken en kıymetli derslerden birisi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Miraç gecesi yaşamış olduğu hadisedir. Öyle ki Kur'an-ı Kerim'deki ifadeyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Rabbimizle Kabe Kavseyni ev edna, yani iki yay arası mesafede görüşürlerken Rabbimiz Azze ve Celle Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sordular. Habibim ne istersin? Alemlerin sultanı cevap verdiler. Ümmetimi isterim ya Rabbi. Rabbimiz Azze ve Celle tekrardan sordu. Habibim ne istersin? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aynı aşkla ve yine aynı şekilde ümmetimi isterim ya Rabbi.
Rabbimiz Azze ve Celle üçüncü kez tekraren Habibim ne istersin diye sorduklarında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aynı aşkla, aynı iştiyakla yine ümmetimi isterim ya Rabbi demiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Rabbimizin katından dünya semavatına doğru tekrardan yeryüzünü şereflendirmek maksadıyla bir yürüyüşe doğru geçmişken Allah Azze ve Celle Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ucu bucağı olmayan bir deniz, denizin önünde bir ağaç, ağacın üzerinde bir kuş, kuşun ağzının içerisinde ise mercimek tanesi büyüklüğünde bir toprak parçası gösterecektir. Rabbimiz Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e soracaklar. Habibim bilir misin bunlar nedir? Resulullah Efendimiz Ya Rabbi şüphesiz ki alemlerin Rabbi en iyi bilendir buyuracaktır. Ve Rabbimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e buyururlar ki Habibim görmüş olduğun ucu bucağı olmayan umman yani deniz benim rahmetim misalidir. Önünde duran ağaç dünya misalidir. Ağacın üzerindeki kuş ümmetin misalidir. Kuşun ağzındaki toprak parçası ise senin ümmetinin günahları misalidir. Habibim gördüğün gibi merhametim ümmetinin günahlarını fersah fersah geçmiştir. Cenab-ı Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selam olsun. Bizleri onun yüzü suyu hürmetine yaratan Rabbimiz Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar olsun. Bizlere kamil bir insan olma şerefini öğreten Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Bizleri merhametiyle karşılayan Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Bizlere merhameti, rahmeti ve mağfireti öğreten Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selam olsun.